Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize çok çok selamlar arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'da Erangel haritasında Rozhok'tayız. Hemen ya bu oyunun silah vermemesinden bıktım artık. Bıktım ya. Arkadaşlar farkındaysanız her oyuna başladığımda silah vermiyor bana. Çoğunda. Hepsine demiyorum ama 7 oyundan 8'inde vermiyor. Yani 7 oyundan 5'inde vermiyor ya gerçi. Öyle oluyor. Bir ikisinde veriyor. Şu silaha bak. Silah değil ki ya. Bu arada arkadaşlar sesim çok iyi gelmiyor olabilir. Çünkü yarım saattir, bir saate yakındır video çekiyorum. Video çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmıyor video. Ah, ses de aldık. Adam silah sırtlamış koşuyor tabi. P18C güzel silah ha. Ver şunları ya. Adam neler toplamış. Bizdekine bak bir de. Şanssızım loot konusunda, gerçekten çok şanssızım ben. Hiçbir şeyim yok ya. Arkadaşlar bu arada size bir müjde. Yakında facecam'li videolarımız olacak inşallah. Yakında böyle gelecek videolar facecam'li. Beklemede kalın. Yeni şeyler planlıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Size daha güzel videolar sunmak için. Ben AK'ye Holo'yu daha çok yakıştırıyorum ya. Ya ben normalde lazer seviyorum da. AK'ye Holo abi. Önceden dürbünsüz seviyordum. Şimdi holo seviyorum. Arkadaşlar hemen diğer takımlara doğru gidelim. Bakalım şöyle bir. Çünkü burada hiç adam bulamadık. Alanın tersine sürüyoruz. Hemen şöyle gidelim. Ya Rozhok tepesine çıkabilirdim ama dürbünüm yok ya. Direkt şuradan geçeceğim. Skull'da biri varsa sıkar zaten, çatışırız. Direkt şöyle gideceğim ben.
Adam aramaya devam. Yalnız ben adam arama konusunda da bahtsızım. Hiç adam karşıma çıkmıyor. Atladığım yerden başka, bot hariç başka hiçbir şey karşıma çıkmıyor. Hiçbir şey. Hiçbir şey karşıma çıkmıyor bot hariç. Bot ışınlayıp duruyor oyun bana. Şöyle. Prison taraflarına doğru gidelim. Birileri var mıdır acaba Prison'dan? Prison alanda değil mi lan? Evet, alanda. Burada bir şeyler dönüyor galiba. Arkasında dönüyorsa arkasına gidelim abi. Hiç vakit kaybedemem. Bakın ne güzel gidiyorduk arkadaşlar ya. Arkasına doğru. Sizin yüzünüzden döndük. <laughs> Neyse şimdi siz like atıp abone olmazsınız. Like atıp abone olun. Söyleyeyim. Burada mevzu döndü. Ne yapıyorsun kardeş? Katliam yaptım burada, hayırdır? Ben varken. Çek M4'ü çek. Hadi bay bay. Arkadaşlar elim çok terliyor. Çünkü bir saate yakın. O ne lan? Bot musun? Aynen bot. Arkadaşlar elim fazla terliyor. Onun için silmek zorunda kalıyorum. Onun için bakın şu anda durdum. Sildim mesela elimi. Yani bazen oluyor böyle, söyleyeyim dedim. Gerçek araba sandım lan. Abi bu alanda 38 kişi çok az değil mi? Aa, fişek atmışlar. Hemen oraya gidelim. Hemen. Hemen fişek atılmış. Basalım orayı. Fişek baskını Vol 1. Oraya uçarak gitmemiz yok mu? Merhaba. Kesin bu evdeler. Fişeği alıp gittiler mi yoksa? Merhaba kardeş. Bak bu evde ha, kesin. Bombamız da var.
Bomba yaptık, gitmedi. Ya abi çık işte ya, almışsın her şeyi. Tüm silahları almışsın. Çıkmıyorsun ama. Ben mi çıkayım ya? O ne lan? Dağın arkasında çatışma var. Bak oğlum, benim oraya yetişmem lazım. Seni öldürüp gideceğim. Oo, oo. Motormuş lan. Lazer tak. Burada adam yok mu şimdi? Peki nerede adam? Buradaymış lan adam. O ses. Değiştirelim, bazen 3 mermi hayat kurtarır. Ya hep ben mi dalacağım? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Allah Allah, herkes bir delirmiş ya. Neyin var sende, groza mı var? Bak ben ne dedim, gelir dedim. Gitti ama. Geldikleri gibi giderler kardeş. Bu da biz varız. MK'yı almayacağım tabi. Bu ne lan, çantada bir sürü boş şey var. At. Bana mı sıktın? Kapat şunu. Adam mı lan şu? Vallahi adam.
Nereye gitti? Yat yere. Headshot body shot yedi. Ağrı kesici basacağım. Nasıl vurdun beni? Öldü. Bir kişi daha gitti. Hadi bakalım. Bas enerji bas. Adam aramaya devam. Bundan görünüyor mu airdrop? Görünüyor. Buradan görünüyor airdrop. Şuna holo tak. Belli olmaz şimdi. Karşımızda 5 kişi kaldı. Bizim de 6 kilimiz var.